Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzda Kanada hakkında az bildiğimiz ya da hiç bilmediğimiz gerçekleri sunacağız. İşte coğrafyasından kanunlarına, vatandaşlarından tarihine kadar bilmediğiniz Kanada. Hep beraber öğrenelim. İlk olarak Kanada, Rusya'nın ardından dünyanın en büyük ikinci ülkesidir. İkincisi, Kanada dünyanın en eğitimli ülkesidir. Vatandaşlarının yarısından fazlası üniversite mezunudur. Üçüncüsü, Kanada'da fahişelik yasaldır. Ancak fahişelerden hizmet almak yasaktır. Dördüncüsü, Kanada'da bugüne kadar kaydedilmiş en düşük sıcaklık bin dokuz yüz kırk yedi yılındaki eksi altmış üç derecedir. Beşinci bilgi, Kanada dünya üzerindeki başka herhangi bir ülkeden çok daha fazla makarna ve peynir tüketir. Altıncı bilgimiz, Kanada'nın Churchill şehrinde araç sahipleri kutup ayılarından kaçan insanların sığınabilmesi için araçlarının kapılarını açık bırakırlar. Yedinci bilgimiz, Kanada dünyanın geri kalanının toplamından daha fazla göle sahiptir. Sekizinci bilgimiz, Kanada'nın kuzey bölgelerindeki plakalar kutup ayısı şeklindedir. Dünyada en uzun sahil şeridine sahip ülke Kanada'dır. Onuncu bilgimiz, Kanada'nın Newfoundland şehrinde Atlantik Okyanusu bazen donar, öyle ki insanlar üzerinde buz hokeyi oynarlar. On birinci bilgi, her yıl Noel'de Kanada'da Noel Baba ismine bir milyon mektup postalanır. Bu mektuplar Hoh Oho şeklinde kendi özel posta koduna sahiptir. On üçüncü bilgimiz, dünyanın en uzun caddesi bin sekiz yüz doksan altı kilometrelik uzunluğuyla Kanada'daki Yonge Caddesi'dir. On dördüncü bilgimiz, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Mall of America'nın sahipleri Kanadalıdır. On beşinci bilgi, dünyanın en uzun kara sınırı Kanada ile A B D arasındaki sınırdır ve bu sınırda askeri güvenlik yoktur. On altıncı bilgimiz, bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana Kanada'da kitle imha silahı bulunmamaktadır. On yedinci bilgimiz, İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Pearl Harbor baskınının ardından Kanada A B D'den önce Japonya'ya savaş ilan etmiştir. On sekizinci bilgimiz, Kanada'nın büyük bir kısmındaki yer çekimi dünyanın geri kalanından daha azdır. Bu olay bin dokuz yüz altmışlarda keşfedilmiştir.
on dokuzuncu bilgimiz, Kanada polisi olumlu davranışta bulunan, kurallara uyan, insanlara yardımcı olan, kısacası örnek vatandaşlara pozitif bilet verir. yirminci bilgimiz, Amerikalılar bin yedi yüz yetmiş beş ve bin sekiz yüz on iki yıllarında Kanada'yı iki defa işgal etmeye çalışmış, ikisinde de yenilmiştir. yirmi birinci bilgimiz, Kanada, Suudi Arabistan ve Venezuela'nın ardından dünyanın en büyük üçüncü petrol rezervine sahiptir. yirmi ikinci ve son bilgimiz, A B D ve Rusya'nın ardından uzaya çıkan üçüncü ülke Kanada'dır. Ülkenin bin dokuz yüz altmış iki yılında çok gelişmiş bir uzay programı olduğu düşünülmektedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benim anlatacaklarım bu kadar. Görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.